Arkadaşlar merhaba. Yeni bir CareerTalks'ta yine beraberiz. Konuğumuz Amerika'da Universite Öğrencisi Olmak. Konuğumuz Batuhan Acıker. Batuhan hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sen nasılsın?
İyiyiz abi, Allah'a şükür.
Bizi kırmayıp geldin. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi.
İstersen önce seni bir tanıyalım. Ondan sonra sohbetimize başlayalım.
Olur. Ee, adım Batuhan Acıker. Ee, Rutgers Üniversitesi'nde e, siyaset okuyorum. Bir de minor olarak tarih okuyorum. Ee, yirmi bir yaşındayım. Üniversite üçüncü sınıftayım. Ee, doğma büyüme Amerika. Bir yirmi bir senedir Amerika'dayım. Ee, başka ne yapıyorum? Şu an e, stajlarımla uğraşıyorum abi. Aynı zamanda da okula gidip geliyorum. Böyle.
Ne güzel. Peki seninle üniversiteyi konuşacağız. Üniversiteli olmayı konuşacağız. İstersen öncesinde üniversiteye girmeden önceki süreci biraz konuşalım. Ne yapmak lazım? Ne zaman başlamak lazım üniversite hayatına adım atmak için?
Evet. E, şimdi şöyle abi, normalde Amerika e, standartlarına göre öğrenciler lise üçte bu e, S A T çalışmalara başlıyorlar. E, fakat e, hani benim gördüğüm e, üzere, gördüğüm şeyler üzere e, lise üçte başlamak biraz sıkıntı. E, çünkü fazla vakit kalmıyor. E, şimdi hani Türkiye gibi değil. Hani istediğin zaman girebiliyorsun sınavlara da. Hani hazırlanma dönemi diyorlar. E, o hazırlanma dönemi çok e, kısaltılmış oluyor. Ve öğrenciler e, hani normal, e, normal şartlardan çalışmayan öğrenciler e, kötü bir not alıyor. E, normalde lise birde başlamak lazım aslında. E, nasıl başlanır? E, normal hani kitapçıklar oluyor işte hani Türkiye'de de olduğu gibi işte S A T matematik, S A T işte e, yazma, okuma gibi şeyler. E, fakat benim gördüğüm şeylere göre nazaran bu derslerde e, öğrenciler hani dinleyip çal-, çalışıyorlarsa normal şartlarda, normal ödevlerine S A T'de de e, hani kötü bir sonuç almazlar. Ve ben bunu çok gördüm e, okulda, lisede. E, ama bazıları da hani işte yani yapayım, çalışmayayım gibilerinde olunca adamlar e, kitapçı çalışma lazım. Şimdi onlar olmazsa olmaz yani. Çünkü çok zor bir sınav. E, bir de üç dört saat süren bir sınav. Yani şey değil yani. E, yani tavsiyem e, en erken e, zamanda başlamak lazım bence.
Peki. Peki bu konuda yani mesela bir ders çalışma olayı var. Ödevlerini zamanında yapma dediğin konuyu anlama var okurken. Bir de e, bunun dışında yapılması gereken faaliyetler var. Belki ekstra çalışmalar, e, testler yapma, e, konuları, eksik konuları tamamlama. Bunun yanında işte kitap okuma, bazı e, sosyal faaliyetlerin de bu çok etkili olduğunu biliyoruz. Gönüllülük faaliyetlerinin hakeza bu konuda önemli olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bunlar konusunda biraz değinirsin. Mesela kitap okuma ile İngilizce'de güzel bir essay yazma ve e, sınavında iyi bir not alma arasında nasıl bir ilişki var?
Yani şunu şöyle söyleyeyim. Ben kitap okumayı e, üniversite başladıktan sonra başladım. Hani mesela şu an siyasi üzeri kitap okuyorum. Hani bu Cumhurbaşkanı'nın yazmış olduğu kitaplar, Dışişleri Bakanı'nın yazmış olduğu kitaplar. Hani hem benim sevdiğim
Yani kendi alanınla alakalı kitaplar bunlar aslında.
Evet evet hem kendi alanımda hani hem e, çok şey öğreniyorum aslında hani siyasi anlamında, bir de zevk alıyorum aynı zamanda. E, benim tavsiyem şu, hani şu e, bazı öğrencilere mesela sevdiği şeylere yönelik kitap okurlarsa hani hem e, çok şey öğrenebilirler hem aynı zamanda zevk alıyorlar. Bir de e, e, dediğiniz gibi e, şey olarak e, yani düşünme ama e, zihni, evet, zihni olarak bir de e, bir şey geliş bir daha çok bir, bir e, olgunlaşma oluyor yani.
Zihin olarak.
Hani bunun da, evet, hani bunun da e, sınavlarda e, etkili olacağını düşün, düşünüyorum.
Besleniyor oradan değil mi? Peki çok sosyal olmak lazım dedin. Onu biraz açar mısın?
Evet, şimdi şöyle e, üniversite şey pardon lise döneminde bazı öğrenciler e, yani fazla sosyal olmuyor. İşte hani dersi girip çıkayım, eve gideyim, yatayım, dinleneyim. E, bir de bir mantalitesi var Amerikalıların daha çok. E, ama burada hani adamlar şeye bakıyor. Hani bunu herkes yapıyor. E, hani sen biraz böyle farklı olmanı istiyorlar aslında. Hani çünkü başvurunca hani elli bin tane Batuhan'a başvurabilir. Ama hangi Batuhan öne çıkabilecek? Onların gözünde aa bak bu adam farklı e, demeleri için bir şey lazım. E, onlar da genelde e, sosyal olmak lazım. Hani bu e, volunteering diyorlar. Gönüllü olarak hani gidiyorsun mesela sahilde çöp topluyorsun veya gidiyorsun yaşlıların evine yardım ediyorsun. Hani bu tarz şeyler e, adamın gözünü böyle bir açıyor. Çünkü bunu herkes yapmıyor. Hani özellikle lise öğrencileri. E, hani o, o, o yönden biraz sosyal olmak lazım. Bir de bu e, okuldaki aktiviteler. Hani okulda da so, e, socialize diyorlar. In school socializing. Bunda da hani işte kulüplere katılmak, işte spor yapmak, bir e, enstrüman çalmak gibi şeyler e, adamın gözünü biraz daha açıyor.
Peki. Bunu özellikle mesela hani yapılmasını tavsiye ettiğin sosyal faaliyet olarak ya da gönüllülük olarak mesela sana göre orijinal gelebileceğini düşündüğün şeyler var mı?
E, yaptığım böyle sos, e, social aktiviteler mi benim?
Evet, yani kendin ola, yaptığın olabilir ya da yap, yapsaydım dediğin mesela veya gençler yapabilir diye düşündüğün faaliyetler var mı?
Evet. Ya aslında çok var ya. Yani çok var dediğim mesela e, bazı kurumlar var abi. Her sene mesela adamlar Haiti'ye gidiyor. Haiti'ye gidip e, et dağıtıyorlar. E, hatta hani adamın gözüne o kadar büyük bir olay ki bir ara bir iki üç sene evvel New York Times'ın e, headline'ı "Harvard'a gitmek istiyorsan Haiti'ye git" diye bir headline'ı vardı.
Hani orada demek istediği e, öğrenciler e, kendi zamanını e, feda edip Haiti'ye gidiyorlar ve Haiti'de bir hafta iki hafta et dağıtıyorlar fakirlere ve sonra geri geliyorlar. Bu adamlara hani yani mükemmel bir şey. Hani adamlar beyni almıyor. <laughs> Anlatabildim mi? Çünkü Amerikalılara göre çok şey lazy bir ortam. Hani adamlar işte okula gideyim ya takılayım edeyim bir mantalite var işte dediğim gibi. Ama böyle şey görünce adamlar anında alıyor yani. Hani direkt o tam bu öğrenci gelsin çünkü bu öğrencinin e, hani dışarı dünyaya bir katkısı olabilir diye amaç bir şey var, imaj var orada. E, direkt o yüzden bir her zaman bir adım önde oluyorsunuz.
Anladım. Peki e, sınava giriyorsun. Ondan sonra nasıl başvuruyorsun? Başvuru süreci nasıl oluyor üniversitede?
E, başvuru süreci şöyle, e, genelde öğrenciler e, S A T'yi geç alan, yani S A T işte lise üçte alanlar lise dörtte başvur, e, başlıyor o prosese. E, şimdi şöyle Common App diye bir site var. Ve o Common App'te ne, sayısını tam olarak hatırlamıyorum ama bir sürü üniversite, üniversiteyi bedava başvurabiliyorsun. Orada işte bir takım sorular soruyorlar. İşte hani e, kendinle ilgili, okulunla ilgili, işte notlarınla ilgili. Yine dediğimiz gibi işte bu e, extracurricular activity dedikleri işte bu e, sosyal şeylere ilgili. Hani bir sürü soru soruyorlar. Bir de orada da e, bir essay sorusu oluyor. Ve onları tamamladıktan sonra hepsi bir tane application oluyor ve o bir, bir application'ı bir sürü okula aynı zamanda gönderebiliyorsun. Hani aslında başvurma süreci e, çok daha kolay. Yani ben mesela e, hepsine tek başıma başvurdum. Hani hiçbir e, hocadan yardım falan e, istemedim. E, yani hepsini direkt online yapabiliyorsunuz. Ama fakat şöyle bir şey de var. E, şimdi başvururken adamlar recommendation'ları istiyor. E, onunla da e, bir iki üç tane hocayla görüşüp e, onlar e, mektubu yazıp onlar kendi upload ediyor siteye. E, öyle ve o, o işte application bir olup hepsini aynı zamanda gönderebiliyorsunuz.
Bu recommendation'lar bayağı önemli herhalde.
Evet, evet. E, üniversitelerin çoğu e, yani neredeyse hepsi en az iki üç tane istiyor. Evet.
Peki e, başvuru yapıyorsun, essay yazıyorsun herhalde o arada yine, değil mi?
Evet, evet.
Onu başvuru yaptıktan sonra mı yazıyorsun veya beraber mi upload ediyorsun?
Yani şimdi şöyle. Şimdi hem e, Common App'in işte o e, Common App dediğimiz site hem o bir essay istiyor. Bir de üniversiteye göre bazı üniversiteler de ayrı bir essay istiyor.
Hmm.
Şimdi şuradaki fark e, Common App mesela kişisel olarak sana bir soru soruyor. Ama mesela Harvard sana bir e, bir soru veriyor, bir sorun veriyor ve bu sorunu çöz diyor. Hani öyle de bir şey var. E, adamlar critical thinking orada şeyini bulmaya çalışıyor aslında. Hani bu adam nasıl düşünüyor, nasıl bir e, şey olabilir? Yani öyle bir şey var abi.
Peki başvuruyu yaptın. Ondan sonra ne yapıyorsun? Bekliyor musun sonucu? Ne zaman sonuçlar belli oluyor?
Yani ım, ne zaman belli oluyor düşüneyim. Bazı yani şimdi şöyle, her okulun e, ayrı bir deadline'ı var. Şimdi bazıları Nisan'a kadar, bazıları Eylül'e kadar bile hani alanları var. Ama genelde e, Şubat, Mart gibi yanlış hatırlamıyorsam e, hepsi e, sana şeyini veriyor. Yani ya kabul edildin, edilmedin diye bir mektup geliyor eve. E, ama e, yanlış anlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam pardon. E, bazı yani çoğu okullar Nisan'a kadar gönderiyor bunları.
Peki başvuruyu yaptın. Ondan sonra e, burs için herhangi bir çalışma yapıyor musun o arada? Yoksa e, üniversiteye başladıktan sonra mı burs, burs başvuruları ne zaman oluyor? Nerelere başvuruluyor?
Yani şimdi şöyle, e, şimdi normalde adamlar e, merit based scholarship diye bir şey var. O da okulun kendi vermiş olduğu bir e, burs. Onu da e, lisedeki mektuplarına, işte notlarına göre, e, S A T notuna göre e, bir burs veriyor. İşte hani bu bazen genelde çok çalışkanlara geliniyor, geliyor. E, ama benim gibi <laughs> öğrenciler e, FAFSA'ya başvuruyor. O FAFSA'da da işte hani e, ailenin e, yıllık gelirini koyuyorsun. İşte hani o finans tarzı sorular soruyorlar işte ailedeki işte kaç para var, kaç giriyor, çıkıyor, ediyor. E, oradan e, yüzde doksan öğrencileri geliyor. Belli bir e, maaşın altındaysanız. E, onda da bir hani bir sekiz dokuz bin kadar geliyor diye yanlış hatırlamıyorsam. Sonra bir de HESA var. Bu şimdi FAFSA e, Amerika geneli. HESA'da sadece New Jersey'de yaşayanlar başvurabiliyor. O da yine aynı aynı şekilde her şeyini soruyorlar. E, o da da bir beş bine kadar yanlış hatırlamıyorsam bir burs geliyor. Ve bu genelde e, hani bu gelen işte on dört on beş bin tamamen okulu karşılayabiliyor bir dönem için.
Bunlar geri, geri ödemeli mi oluyor yoksa karşılıksız burslar mı?
Yok yok, bunlar karşılıksız. Bunların devletin vermiş olduğu e, burslar.
Karşılıklı yani mesela sonra ödemeli verebileceğin burslar da oluyordur muhtemelen, değil mi?
Evet evet. Hem
Onları nereden alıyorsun, alabiliyorsun?
e, şimdi e, bazen e, mesela başvururken mesela FAFSA ile bir HESA'ya başvurdunuz. E, al geldi on beş bin mesela. E, sonra okulla kendisi diyor mesela aa, hani biz de sana bin beş yüz var mesela bir e, loan verebiliriz. Ama mesela bu da işte tabii ki de faizle geri ödemen lazım. E, ama çoğu zaman yani geri kalmıyor. Hani bazen böyle bir şeyler de oluyor. Mesela o FAFSA'dan devletten aldığınız para bazen aşıyor. Hani mesela okul on beş bin oluyor ama bir bakmışsın on yedi bin almışsın. O geri kalan iki bin de cebine giriyor direkt.
Ama ama her okul dediğiniz gibi şey veriyor. E, hani loan veriyor.
Peki mesela Amerikan filmlerinde falan gördüğümüz kadarıyla hep şöyle bir şey oluyor. Yani insanlar e, işte çocuk daha küçükken onun için bir para ayırıp bunu üniversite parası olacak diye bir para biriktiriyorlar.
Evet.
Yani o bursları alamadıkları için mi ya da çok pahalı üniversitelere gittikleri için mi öyle bir şeye ihtiyaç oluyor?
E, yani şöyle, yani yüzde doksan abi, şimdi bu e, FAFSA dediğimiz işte atıyorum elli bine kadar bir şey var mesela. Mesela bir sınırı var. Ama bu adamlar hani normalde e, white collar worker diyorlar bunlara. Hani işte ofiste işte bilgisayar masası, e, hani masa başı çalıştıkları çalıştıkları için e, maaşları genelde yüksek oluyor. E, şimdi genel normalde de işte hem karı hem koca çalıştığı için e, toplam gelir oluyor yüz on yüz yirmi bin dolar mesela. E, bu sefer okul diyor ki e, hani sana burs vermeye gerek yok. Zaten param var. Devlet de diyor zaten hani bu kadar maaşım var, ben sana niye para vereyim? E, böyle de olunca e, yani aslında bakınca adamlar da ödeyemiyor. Hani aslında yüz yirmi nereye edecek? Ama e, siz dediğiniz gibi mesela üç yaşından beri başlıyorlar mesela, çocuk, çocuk çocuğa ayrı bir banka hesabı açıyorlar mesela. Şimdi biriktire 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 anca öyle. Çünkü e, normalde benim Amerikalı arkadaşlarım yani yüzde doksanı hep şey çekiyor. Borç çekiyor bankadan, öyle okuyorlar.
Peki normal başka böyle şirketlerin verdiği burslar var mı? Özel şirketlerin?
E, evet bazı özel şirketlerin verdiği burslar oluyor. Ama e, orada da fazla bir bilgim yok. Ama e, aynı şekilde, ama şimdi şöyle, bunlar da merit veriyor. Hani yine notlarına göre, e, skor e, puanına göre veriyor. Ve ama onu çok almak çok zor oluyor diye hatırlıyorum. Hani bizim çok çalışkan arkadaşlarımız alıyordu. Ama biz alamıyorduk. <laughs>
Peki sen e, bütün bunları geçtin, e, Universiteye giriş yaptın ve şu anda okuyorsun, Rutgers'ta okuyorsun. Rutgers, New Jersey'nin güzel üniversitelerinden bir tanesi. E, biraz bize oradan bahsetsene, üniversite hayatı nasıl, nasıl, nasıl geçiyor, ne yapıyorsunuz okulda, okul dışında?
Evet. Ya, yani üniversite hayatı e, yani çok farklı diyebilirim. Hani lisedeyken e, hani lise gibi değil aslında. Hani lisede işte her gün aynı çocuklarla aynı sınıfa girip çıkıyorsun. Aynı yere girip çıkıyorsun. Ama fakat üniversitede e, bir sürü kampüs var. Hani bir binadan bir binaya otobüsle gidiyorsun mesela. Hani öyle bir lüks bir şeyi var, bir hayatı var. E, yani çok daha özgürsün. Hani telefon çalınca direkt çıkıp e, telefonu açabiliyorsun. Hani hocaya sormadan mesela lavaboya gidebiliyorsun, gelebiliyorsun. Hani bu tip bu tip şeyler var. E, hani lisenin vermediği bir lüks bir e, okul hayatı var diyelim.
Hani daha çok e, mesela benim okulum okulda hepsi herkes Türktü. Türk okuluna gittim. Ama mesela üniversite gidiyorsun, yanındaki Asyalı, önündeki e, önündeki mesela hani Zenci, Porterik, hani böyle bir ben bambaşka bir dünyaya gidiyorsun, atılıyorsun sanki.
International bir hava var yani okulda.
Evet, evet, aynen öyle.
Evet. Başka yani okulda böyle yaptığınız, katıldığınız kulüpler, sosyal faaliyetler, o tür şeyler oluyor mu?
Ee, evet, bizim mesela bizim okulda e, Türkçe kulübü var. O kulüpte de bu işte Türkiye e, tanıtıyoruz yabancı öğrencilere. İşte hani Türk kültürünü anlatıyoruz, işte Türk e, yemeklerini anlatıyoruz. Hani işte Türkiye ile ilgili her şeyi anlamaya çalışıyoruz. E, böyle bir küçük bir kulübümüz var. E, onunla uğraşıyoruz abi şu an.
Başka yani sizin dışınızda böyle ne tür kulüpler oluyor?
Yani üniversite abi hani bir sürü kulüp var ya. Şimdi mesela ben mesela siyaset okuyorum. Hani okulun kendi demokrat kulübü var. Kendi cumhuriyetçi kulübü var.
Hı hı.
Ee, hani işte sporla ilgili basket kulübü, kulübü var. E, işte futbol kulübü var. İşte Amerikan futbolu var. Hani aklınıza gelebilecek her şey var abi ya. Hani şimdi say say bitmez. Hani biyolojiden tut kimyaya kadar hani e, okuma kulübü var, yazma kulübü var. Hani her şey var.
Dersler zor mu? Böyle ödev falan çok oluyor mu?
Abi şimdi dersler e, şimdi şöyle anlatayım. Dersler hani dinlediğin sürece zor değil. E, sadece biraz şey yapmak lazım. Ya biraz zamanını ayırıp hani o ödevi adam gibi yapman lazım. Çünkü o hocalar çok ağır bir şekilde e, not veriyor. Hani her ince detayını kadar adam bakıyor. Hani lise gibi değil. Hani lisede yazıyoruz, ediyoruz. Adam ha tamam hani yüz verdin geçtin. Ama buradakiler affetmiyor. <laughs> Hani en ufak hatamda direkt puanı kırıyor.
Peki bu pandemi süreci sizi nasıl etkiledi? Muhtemelen siz de online yapıyorsunuzdur şu an.
Evet, evet, şu an şu an online.
Kolaylaştı mı, zorlaştı mı? Nasıl şey oldu, değişiklik?
Yani şu an şöyle e, ben şimdi normal şartlarda her gün bir saat gidip geliyordum e, okula. Hani bir saat git bir saat gel yapıyordum. E, o yandan e, bayağı bir atladım aslında. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Şimdi online olunca e, bazı dersler hani e, belli bir zamanı var. Atıyorum iki ile üç arası mesela bana matematik dersi. Ama atıyorum mesela tarih dersin. Hani adam kafasına göre koyuyor ve kafasına göre şey koyuyor. Hani bu zamana kadar yap diyor mesela. E, bu, bu ilk dönemde böyle olduğu için e, derslerin çoğu öyleydi. Hani adamlar kafalarına göre koyup işte ya bana iki gün sonra ver gibisindendi.
Hani o biraz sıkıntı oldu. Hani çünkü o da adam gibi hani öğrenemiyorsun. Hani sana seninle böyle birebir konuşan hoca falan olmayınca o yandan biraz sıkıntı oldu. E, ama ondan hariç e, ödev ödevler biraz daha kolay oldu diyebilirim. E, sınavlar özellikle çok daha kolay oldu. E, birincisi çünkü sürekli zaten bilgisayarın başındasın. Hani istediğin zaman takıldığında hemen gidip bakabiliyorsun internetten. Tabii bunları tavsiye etmiyoruz ama <laughs> bunlar <laughs> e, çok avantaj bizim için. E, ondan hariç yani biraz daha zor diyebilirim ama. Çünkü sürekli tek başınasın, hani aynı evdesin, aynı ortamdasın, aynı masada çalışıyorsun. Ama okulla hani farklı sınıflara girip çıkıyorsun, farklı insanlara girip çıkıyorsun. Hani bir hava alıyorsun, canın sıkılınca bir kahve alıp derse girebiliyorsun. Ama burada öyle değil, evin içinde.
Evet. Peki senin eklemek istediğin, özellikle üniversite okumayı düşünen gençlere veya şu anda üniversite okuyanlara bir şeyler var mı böyle özetlemek istediğin? Benim genel sorularım bunlardı.
Evet. Ee, yani şunu tavsiye ederim ve bunu e, hani üstüne basa basa aslında tavsiye ediyorum. E, lise birdeyken e, muhakkak başlasınlar e, bir S A T altyapısına. Bu e, personal essay'lere bir böyle bir baksınlar, etsinler. E, çünkü e, bazen lise üçe girince hani çok hani birden böyle bir e, tokat gibi gelebiliyor aslında. Hani çok ağır gelebiliyor bazı öğrencilere. O yüzden hani şu an çünkü herkesin çok zamanı var. Hani evdesin, online zaten yani bir üç dört saat oluyor dersler sadece. Hani tavsiyem hani araştırın. Hani hangi üniversite istiyorsun, hangi bölüm istiyorsun. Bunların hepsini böyle bir yavaş yavaş böyle bir altyapı yapsınlar. E sonra zaten zamanı gelince çok daha rahat bir şekilde hem istediği okul hem de istediği e, bölüm gelebilir yani.
Peki, çok teşekkür ederiz. Değerli zamanını ayırdın. İnşallah yine bir konuda beraber olmayı isteriz. Üniversiteyle alakalı olabilir veya meslek hayatıyla alakalı da olabilir.
Hı.
Ee, tekrar teşekkür ediyoruz. Sana başarılar diliyoruz.
Rica, rica ederim abi, sağ olasın. Size de kolay gelsin.
Sen de sağ ol. Kendine iyi bak.